Köyün birinde bir mezar soyguncusu varmış. Cenaze gömüldükten bir gün sonra mezara bir gidilirmiş ki mezar soyulmuş. Bütün ziynet eşyaları çalınmış. Köylü bu mezar soyguncusunun kim olduğunu bilirmiş ama bir türlü yakalayamazmış. Gel zaman git zaman bu böyle sürüp giderken mezar soyguncusu bir gün ölüm döşeğine düşmüş. Oğlunu yanına çağırmış ve itirafta bulunmuş. Bak oğlum, ben bugüne kadar sizin rızkınızı mezar soyarak çıkardım. Şimdi ölüp gidiyorum. Arkamdan bütün köylü bayram yapacak. Bir kişi bile Allah rahmet eylesin demeyecek. Hepsi oh be öldü de kurtulduk diyecek. Bu sözler oğlunun çok zoruna gitmiş. Gözleri dolmuş babasına dönmüş. Baba, sana söz veriyorum. Herkes arkandan Allah rahmet eylesin diyecek. Derken mezarcı ölmüş. Köyde adeta bayram havası. Herkes sevinç içinde. Birkaç gün sonra köyde yeni bir cenaze daha olmuş. Ama köylü bu kez rahat. Nasıl olsa mezar artık soyulmaz diye düşünmüşler. Cenazeyi ziynet eşyalarıyla birlikte gömmüşler. Ertesi gün mezarlığa gittiklerinde o da ne? Mezar yine soyulmuş. Üstelik bu kez cenazenin kıçına koca bir kazık çakılmış. Köylüler neye uğradığını şaşırmış. Yahu Allah rahmet eylesin Arif Efendi de mezar soyardı ama hiç böyle olmadık kazık çakmazdı demişler.